Evet, merhaba. Bu kameramla, yeni kameramla ve kaliteli bir görüntüyle e, bahsedeceğim ilk film. Evet. Ve bunu da çok düşündüm. Hani ne olsun? Hani bir sürü şey var ve güzel filmler de var. İyi bir filmle evet giriş yapmak istiyorum. Çok da böyle kötü bir film de olmasın. Sevdiğim bir film olsun ama ayılıp da bayıldığım bir film olmasına da gerek yok. Çünkü hala da şey düşünüyorum. Edit yapmayı öğrendikten sonra daha da iyi olur sanki <laughs> diye düşündüğüm için hala beklettiğim filmler var. O yüzden bugün e, iyi bir filmden bahsedeceğim. Evet ama benim için o muhteşem bayıldım falan. Böyle benim için yeri apayrı dediğim bir film değil. Ama iyi bir film. Ve izlemediyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Filmimiz başlıkta yazıyor zaten. Burada şov yapmanın anlamı yok. Her. <laughs> Ee, nasıl çevrildiğini hatırlamıyorum. Adamın adını okuyuşum da John Phoenix. <laughs> Evet, Phoenix e, oynuyor ve Scarlett Johansson <laughs> Johansson'ın sesiyle e, izlediğimiz bir film. Kapak özellikle böyle pembeli falan çok tatlı, işte o başrol karakterimizin Joaquin Phoenix'in <laughs> e, böyle hani şey hali, böyle tatlı duruş hali falan. Böyle bir romantik film bekler insan. Tabii öncesinden ben biraz fikir edinmiştim. Böyle illaki duydum. Bu aslında yapay zeka ile ilgili bir film falan diye böyle hani e, bilerek izlemiştim. Şeyim yoktu. Yine böyle aslında biliyordum ya. Sosyal medyada hani e, yapay zekaya aşık olan bir adamın işte hikayesi diye hep bahsediliyor. Merak ettim nasıl bir filmmiş diye izledim. Gerçekten bütün olay bu. Yapay zekaya aşık olan bir adamın hikayesi. <laughs> Bu film bu. Ee, yani spoiler mı, konu mu bu söylediğim bilemedim. Yani filmi şöyle şöyle oldu, şöyle şöyle oldu diye anla, hani anlatacaksak tek bir olay oldu. Adam yapay zekaya aşık oldu. <laughs> Yani ama asıl işte anlatacağım şey bu değil. Yani bu filmi burada neden beğendik, niye güzel bir filmdi, niye iyiydi dediğimiz şeyler var. Onları konuşacağım. Çünkü bu arada izlemediğiniz izle. Söylemiş miydim? İzlemediyseniz izle. <laughs> Hmm, biraz durağan bir film bu arada. Hani böyle bir aksiyon veya sürükleyicilik arıyorsanız bu film akmaz. Bu çok böyle hareketli, olaylar üzerine çok kurulu değil. Hani merak unsuru var bu arada. Yine o diri tutuyor insanı tabii izleme keyfi olarak. Yoksa ben bunu hayatta bitiremezdim. Ee, o yüzden E, beklentinizi bu yönde ayarlayın. E, ay ne anlatıyordum ben? <laughs> Yine B on iki. E, B on iki, B on iki haplarını kullansam iyi olur. E, işte hmm, değinmem gereken şeylere değineyim yavaşça. Yavaşça böyle. Evet arkadaşlar. <laughs> Ee, Joaquin Phoenix abimiz, orayı <laughs> Phoenix abimiz işte dünyada biraz daha gelecekte geçiyor gibi hani kurgulanmış tabii de. Ee, günümüzde de bu olay yaygın ve gittikçe e, bunu hak veriyoruz ve görmeye başlıyoruz. O yüzden dedim ki bunu konuşmalıyım. Yani şu an bununla ilgili söyleyeceğim şeyler var diye. <laughs> E, yapay zeka, işte ChatGPT veya işte faydalandığımız noktalar var. Hatta ChatGPT öyle bir hal aldık yani bizzat konuşabiliyoruz, muhabbet edebiliyoruz. E, o da çok akıllı bir şekilde cevap veriyor ve konuşuyor. Yani birebir karşında insan varmış gibi, işte belli ses ayarları var, bir insan konuşuyormuş gibi oluyor karşında. E, ve insan aklı olarak ister istemez şaşıyorum. Yani ben, ben kendim adıma söyleyeyim. Birçok insanda böyle olduğunu düşünüyorum. Hani o hissiyat geçiyor yani. Hani karşımda canlı varlıklı biri varmış gibi yani. Hani böyle bir, hatta bazen öyle cümleler kuruyorum ki abi karşımda yapay zeka var yani, insanmış gibi böyle hani sen hani böyle şey, onun ne düşündüğü konusunda endişeleniyorum, empati kuruyorum falan böyle hani o, o halde. Ee, orada bir dank ediyor. Ne yapıyorum ya ben diye. <laughs> Hmm, ve o anda hani yaptığım zaman farkındalık geliyor ki bu biraz daha ilerlese, biraz daha böyle kullanımım artsa, daha yeni yeni. Artık bunlar böyle gö- çok göze batmayacak. Bunlar artık normalleşecek bir süre sonra. Ve artık gerçekten karşımda biri varmış gibi konuşmaya başlayacağım. Ve bunun psikolojik etkilerini düşünmeden edemiyorum. Hadi sağlıklı bir birey belki psikolojik anlamda bunu biraz daha iyi atlatabilir ama psikolojik sağlığı çok da iyi olmayan bir bireyin e, gerçekten Her filmine yakın <laughs> bir deneyim yaşayacağını garanti ediyorum ya. Hani o kadar eminim. E, filmde de <laughs> e, işte e, gelecekte geçiyordu. Ha, oradaydım aynen. E, yapay zekanın işte böyle çok bir tane program çıkmış. Arkadaşları öneriyor. Bu adam da işte zor bir süreçten geçiyor. Yine bak psikolojisi iyi değil. Hani sıkıntı da böyle tam o çalkantılı evrede eşiyle boşanacak falan. O ara işte arkadaşının tavsiyesiyle şey o programı alıyor. O şey cihaz var, onunla konuşuyor.
İşte sesini ayarlıyor, konuşmasını, işte muhabbetleri falan derken bu adam nereye giderse gitsin her yerde onunla konuşuyor, onunla muhabbet ediyor. Karşısında biri varmış gibi. Hatta işte kamera özelliği falan var. Onu gösteriyor, gezdiriyor. Bayağı bir birey olarak görüyor onu. E, duygularını düşünüyor, yani onu değer veriyor falan. E, ve yapay zekada tabii şey değil, böyle şeytani bir şey falan beklemeyin de. E, akıllı bir asistan olduğu için tabii karşısındakinin ihtiyaçlarına göre yanıt veriyor veya işte ona iyi gelecek şeyler söylüyor. E, bu anlamda o yüzden iyice kaptırıp gidiyor yani hiç böyle engellemiyor yani hiç böyle bir e, bunun önüne geçecek bir durum, bir konuşma geçmiyor aralarında. Samimiyetleri artıyor, işte muhabbetleri artıyor. Hatta bir süre sonra şeyi de görüyoruz. O da ilginç mesela. Allah'tan bunu ChatGPT'de görmedik de e, yapay zeka da kendini artık bir birey olarak görmeye başlıyor. Bu tüyler ürpertici değil mi? <laughs> Yani hani şey vardır ya, yapay zekanın dünyayı ele geçirişi. Ya bu senaryo çok da uzak gelmiyor bunları düşününce yani. Bu kadar hızlı bir de evrimleşen bir şey bu. Hmm, Bu kadar hızlı dönüşüyor, bu kadar hızlı gelişiyor. Ee, o yüzden birçok insanın, hele ki biraz paranoyaksa biraz, yani bu tarz şeylerden korkar yani insanoğlu. <clears throat> Yani ben değilim yani. Ben beni düşünmeyin. Ben kendimi kastetmiyorum. Ka- kastetmiyorum. Konuşamadım. O kadar gerildim ki. Ben paranoyak değilim falan. <laughs> Şaka şaka. Ben paranoya. Ben bir paranoya. Merhaba, ben Şura. Ben bir paranoya. <laughs> Ee, ben de son zamanlarda ChatGPT kullanımını arttırmıştım bu arada. Ee, bayağı faydalanıyorum ve şeyde kullanım alanının genişliğini gördükçe de hayret ediyorum. Hani şey oluyorum. Daha çok kullanmalıyım aslında yani. Birçok alanda bana yardımcı olabilir ve ben aklıma gelmiyor ona sormak veya hani yardımcı olsun diye. Sorsam daha basit olacak, bir şeylerin çözümü daha kolay olacak gibi. Ve bundan şu konuda da endişe ediyorum. Ee, hadi bu şu an yeni. Bir sonraki nesil için bile, hatta nesile bile gerek yok. İlerleyen zamanlarda biz de bunu yaşayabiliriz de. Ee, çözüm yetimizi kaybedeceğimizden korkuyorum, endişe ediyorum. Bir süre sonra artık e, çözümü bize kolayca sağladığı için bir problem karşısında, çok basit bir problem karşısında oturup kendi kendimize böyle bunu nasıl çözebilirim, bunu nasıl yapabilirim diye e, akıl yürütüp bunu çözmekten aciz hale gelebiliriz. E, çünkü sürekli en basit şeyde bile artık şey ChatGPT'ye soruyoruz. Ya böyle böyle oldu, ne yapayım? İşte şunu şunu nasıl çözeyim? İşte şöyle şöyle oldu. Bu konuda bana yardım et. Şunu şöyle. Yani fikir danışıyoruz, sürekli yardım alıyoruz ve hatta Yani zaten şeyi geçiyorum. Bu zaten sürekli mevzu bahis yani bu herkes emin. Birçok mesleğin e, yok olacağı, birçok mesleğin artık yapay zeka tarafından halledilebileceği ve ihtiyaç kalmayacağı çok aşikar. E, o yüzden insan endişe ediyor. Detroit, Detroit Become Human diye bir oyun vardı. E, çok da severim. E, o oyunda da zaten bununla ilgili çok fazla empati kurdurtuyor. Artık androidler vardı orada da ve yapay zekalı ve çok gerçektiler yani. Birey olmuşlardı onlar. Ve birey olduklarını insanlığa kanıtlamaya çalışıyorlar. Bunun oyunu. Böyle bir seçim oyunu falan. Ve empati, biz de onlarla empati kuruyoruz. Gerçekten hani ilk zamanlarda o oyun çıktığı zaman bu böyle uzak bir ihtimal gelirdi. Yani bu henüz böyle bu kadar da gerçek olacak bir şey değil yani yakın çağda, yani yakın zamanda çağ pardon çok şey olur <laughs> iddialı. Ee, ama şu anki gelişmeler, bu yapay zeka falan bana çok da uzak olmadığını göstermiş oldu. Kendimi gerçekten o Detroit Become, Become Human'daki gibi e, bir yapay zekayla e, bir Marcus'la konuşuyormuş gibi hissediyorum. E, işte bu filmde de bunu sorgulatan, bunu gösteren, bu tehlikeyi, bu duygusal boşluğun açtığı yarayla o yapay zekanın olumsuz yönünü e, aydınlatan bir filmdi. Çok tuhaf bir cümle kurduğumun farkındayım. Ee, ya tabii bu filmle ekstradan böyle şey olmadı. Bunun kilidi açılmadı. Biz zaten insan oldu hani düşünüyor da bu film ekstradan hani <laughs> destekleyici ve bu da çok da yeni değil. Bu da işte iki bin onlarda mıydı neydi yani? Ve yapay zeka da işte bu iki bin yirmilerden sonra olan bir şeydi bildiğim kadarıyla. Şimdi tarihler yanlış olabilir arkadaşlar. Bana burada yüklenmeyin. <laughs> Benim bildiğim kadarıyla yani bildiğim kadarıyla. Ee, bu bir öngörüdür. E, öngörüsü tutarlı olan filmleri de e, doğru analiz yapan, doğru noktalara parmak basan, eleştiren, e, haklı böyle noktalardan e, sorgulatan filmleri severim. Bu da onlardan biri olduğu için iyi bir filmdi. Sorgulattı, düşündürdü. Ee, daha sonrasında da sürekli benzetmelerle, anılmalarla çok ismi geçecek bir film. Yani bu filmin ismini daha çok duyacaksınız eğer izlemediyseniz. Sürekli hani bu yapay zeka arttıkça çünkü. Ee, mesela yapay zeka ile ilgili veya işte bu robotlarla ilgili falan hani Ex Machina falan, iRobot gibi filmler de var ama bence bunu en iyi sorgulatan ve düşündüren Her ya. Ha bu arada Matrix hani zaten arşta yani hani o, onun tahtı başka. O tahta zaten. Hani ben diğerlerini konuşuyorum. <laughs> Yani bu konuya da böyle bir açıklık getireyim. Matrix'e daha gelmedik, geleceğiz. <laughs> Neredeyse her videoda sürekli bir Matrix, Matrix. O kadar bekliyorum ki onunla ilgili konuşacağım videoyu. Halbuki sıradan, yani normal yine benim için ay mükemmeldi, çok iyiydi falan diyeceğim ama yine de onun hakkında bunları söylemek bile beni heyecanlandıracak. <laughs> Ve onu söyleyeceğim günü sabırsızlıkla bekliyorum. Öyle. He, bu arada şeye de değinmek istiyorum. Ay bunu söylemeden yayını kapatsay şey, kaydı kapatsaydım çok üzülürdüm. Scarlett Johansson'ın <laughs> e, seslendirmesi de çok tatlı bir gönderme. <laughs> E, onun bir alt mesajı var. Orada aslında filmler arası bir göndermeli bir şey yani e, mevzu. Ama bundan bahsetmeyeceğim. <laughs> Bu gizemi yaratıp yaratıp ama bunu söylemeyeceğim. Bu sadece, ay bu detayı vereyim. Ee, seslendirmenin yapay zeka asistanının Scarlett Johansson olmasının e, özellikle bir nedeni vardı yani. Onu da duyunca hatta ulan dedim. Ulan. <laughs> Ee, öyle hoş. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sonradan aklıma gelip de ah niye söylemedim dediğim şey olmaz. Yapay zeka ile ilgili bakayım eleştirmediğimi düşünüyorum. Endişelerimi falan paylaştım. Hmm, galiba bu kadar ya. Yani sizin endişeleriniz veya ekleyeceğiniz şeyler var mı? Ee, film izlediyseniz beğendiğiniz, beğenmediğiniz noktalar nedir? Ve filmin böyle renk teması falan da hoşuma gidiyor. Canlı canlı böyle. <laughs> Ee, adamın duygusal bunalımları, işte o oyunculuğu falan da iyiydi. Ona da ayrı bir değinelim yani. Onun da altını bir çizelim. İyiydi zaten. Ee, Joker'le de ödülü aldı. Hmm. Öyle. <laughs> Kendinize iyi bakın şimdilik. Görüşmek üzere.